Kapsül dolap challenge'ı başlatıyoruz. YouTube kanalımda kışlık kapsül gardıropta olması gereken parçalardan bahsettim. Bugünden itibaren 3 gün boyunca yalnızca kapsül gardıropta bulunan parçalarla yapacağımız kombinler paylaşacağız. Ofis kombini yapacağız. Siyah pantolon dolabımızda olması gereken parçalardan biriydi. Çizgili gömleğimle kombin yapacağım. Üzerime blazer ceketimi giyeceğim. Biraz renk katmayı planlıyorum kombinime. Onu da kravat gibi bağlamak istiyorum. Bu tarz küçük ayrıntılardan faydalanarak kombini çok farklı bir yere götürebiliyorsunuz. Aynı zamanda aynı parçayı defalarca kullanabiliyorsunuz. Siyah botlar kapsül dolabımızda olması gereken parçalardan birisiydi. Dolaptan bir başka parça, siyah paltom ve tabii ki siyah çantamla kombinimi tamamlıyorum. Gözlüğümü unutmuyorum. Kapsül dolabımızdaki parçalarla şahane, maskülen bir ofis kombini yaptık. Umarım hoşunuza gitmiştir. Bugün basic bir kombin yapacağız. Bunun için içinde rahat ettiğiniz herhangi bir kot pantolon ya da bir tight kullanabilirsiniz. Ben tight tercih ettim. Üzerine de basic beyaz bir tişört giydim. Bu arada tişörtümü ters giydim çünkü kazağımın altından yakasının görünmesini istiyorum. Şimdi açık renkte bir kazakla kombine devam edeceğim. Böyle krem renkte küpelerim var. Bu küpelerimi takacağım. Dün ofis kombinimde de tercih ettiğim botları giyeceğim. Aksesuarların gücü adına basic kombinlerde böyle büyük çanta kullanmayı çok seviyorum. Son dokunuş. Dolabımdan siyah boğazlı kazağımı giydim. Altına da siyah bir etek giydim. Şimdi siyah boğazlı kazağımın üzerine yine dolabımızdan oversize beyaz bir gömlek giyeceğim. Gömleğimin yakalarını içeri doğru alıyorum. Katladığım uçlardan birini diğerine doğru çekip paket lastiği ya da saç tokası yardımıyla bağlıyorum. Kolyem, bir tane yüzük. Üçüncü keredir aynı botlar. Bir kez daha siyah paltom. Çantam. Üçüncü kombinimiz bir akşam yemeği kombiniydi. Umarım hoşunuza gitmiştir. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.